Büyüyen bir Akçakale var, gelişen bir ilçemiz var. Buna paralel olarak üç tane otogar yeri düşünülmüş. Birisi de Tatlıca Mahallesi'nde. Biz gelir gelmez tespitlere başladık ve bu otogar yerinin ve tespitinin yanlış olduğu kanaatine vardık. Bu sebeple burada bir revizyona gittik. Burayı otogar alanından çıkarıp konut alanına çevirdik. Şu anda konut alanı olarak belediyemizden kararı çıkarılmış olup Büyükşehir'in Büyükşehir'in meclisine gönderilmiştir. Onun için mahalledeki bütün kardeşlerimiz yani otogar endişesi yaşamasınlar. Otogar orada olmayacak. Otogarın yapımı oradan çıkarılmıştır. Orası konut alanına çevrilmiştir. Mahalleli orada konut olarak bu alandan istifade edecektir. Akçakale'ye hayırlı olsun. Belgelerini ve bilgilerini de sosyal medya vasıtasıyla da paylaşacağız. Herkes hangi tarihte bu kararı aldığımızı da görsün. iki bin yirmi yılında. Peki bu işler niye böyle gecikmeli yürüyor? Tabii Büyükşehir'in meclisi, Büyükşehir'in kararı. O bizim üstümüzdeki üst birimdir. Yani biz Akçakale Belediyesi olarak gerekeni yapmışız. Buradan dönüş yok. Hayırlı olsun.